Birinci soruda O ile C'yi ve D ile O'yu birleştiriyorum. Bunlar yarıçaplardır. Birbirine eşittir. Bu açı da 60 derecedir ikizkenardan. O zaman burada 60'tır ve bu üçgen eşkenar üçgen olur. Burada 45'tir. O zaman burada 45 45 90 üçgen oluşur. Bu uzunluklara 1 1 verecek olursak yarıçaplara, o zaman burası kök 2 bulunur. AD uzunluğu 1 birim. BC uzunluğu da kök 2 bulundu. Cevap A şıkkı. İkinci soruda çemberin yarıçapı 3'müş. B ile O'yu birleştirecek olursak burada 3'tür. Bakın ikizkenar üçgen oluştu. Bu dik tabanı eşit böler. Buralar eşittir. Burası da 3 birimdir. Biri burada kaldı. 2 buralarda 1 1 bulunur. Şu uzunluğu A diyecek olursak Pisagor'dan A kare artı 1'in karesi bu üçgende 3'ün karesine eşittir. Buradan A kare eşittir. 9'dan 1 çıktı. 8 kaldı. A da buradan kök 8 bulunur. Burası da 90 derecedir. Bu üçgende de Pisagor'u yapacak olursak x'in karesi eşittir. A'nın karesi, A'yı kök 8 bulmuştuk. Kök 8'in karesi artı DC uzunluğu da 2 birim burası. 2'nin karesine eşittir. X kare eşittir. Kare ile karekök gitti. 8 artı 4. X kare eşittir 12. X de buradan kök 12 bulunur. Kök 12 4 çarpı 3 diye yazılacak olursa 4 dışarı çıkar. 2 kök 3 bulunur x. E şıkkı. Üçüncü soruda 135'in baktığı yay 270'tir. O zaman geriye 90 kalır. Yani şu ABC yayı 90 derecedir. 90'a bakan merkez açıyı oluşturacak olursak burası da 90'dır. Bunlar yarıçaptır. Birbirine eşittir. O zaman 45-45 üçgeni oluşur. 45-45 üçgenine göre buralar 1 bölü kök 2 bulunur. Bizden çemberin çapı isteniyor. Yarıçap R ise çap 2R'dir. Yani 2 bölü kök 2 isteniyor. Kök 2 ile genişletecek olursak buradan 2 kök 2 bölü 2'den 2'ler gider. Cevap kök 2 bulunur. D şıkkı. Dördüncü soruda çemberin yarıçapları eşittir buralar. İkizkenar üçgenden burası 75 derecedir. O zaman burası 30'dur. Buraya da 60 kalır.
60'ın tabanları eşittir ikizkenardan 60 60'tır ve eşkenar üçgen oluşur. Büyük üçgende de 60 90 C açısı 30 bulunur. Burası da 45 derece çıkar. D'den 30'un karşısına dik indiriyorum. Burası 60 derecedir. Burası 45 derecedir. 30'un karşısı 1'dir. Burada 1'dir. 45'e göre de burası kök 2'dir. D şıkkı. 5. soruda 5, 12, 13 üçgeninden burası 12'dir. Burada 12'dir. 9, 12, 15 üçgeninden burası 15'tir. Çemberin yarıçapı 12 ise burada 12'dir. O zaman buraya 7 kalır. Bakın bu uzunluk 9, 7 daha 16 bulundu. 12, 16, 20 üçgeninden burası 20'dir. EC uzunluğu 20 çıktı. CF uzunluğu da 15 çıktı. Farkı 5'tir. E şıkkı. 6. soruda kare verilmiş. Kenarları 4'tür. Burada 4'tür. C ile O'yu birleştirecek olursak 3, 4, 5 üçgeninden burası 5'tir. Çemberin yarıçapı 5 oldu. Burada 5 olacak. X'te de 1 kalır. C şıkkı.